Ne anlatıyoruz biz? Berrak Ahiler kimdir? Şimdi Maide yüz on birde Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bir sofra indirmiş. Havarilerin, yani e, İsa Aleyhisselam'ın arkadaşlarının talebi üzerine biz de şahit olalım, hak kelamları bizim de sadrımıza insin diye bir talepte bulunmuş. Bu noktada Rabbim bunların talebini kabul ediyor ve bir sofra indiriyor. Bu sofra bir yemek sofrası değil. Bu sofra ilahı, ilahi kelamların, hakikatlerin inmesi. Peki neden hakikatler iner yeryüzüne? Bir sofra vasıtasıyla, vahiy yoluyla neden iner? Bakın, şimdi bizim toplumumuz son birkaç sene evveline kadar, belki on beş yirmi sene öncesine kadar İsa ve havarilerinin, daha doğrusu İsa Aleyhisselam'ın vahiy aldığını biliyorlardı ama havarilerin vahiy aldığını bilmiyorlardı. Niye biliyor musunuz? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de evhayna kelimesi geçtiği zaman onu ilham diye tercüme ediyorlardı. Yani havarilerin vahyini gizlediler. Anlatabiliyor muyum? Yani sanki vahyi sadece peygamberler alır gibi o meşhur e, İsa Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, Hazreti Muhammed gibi insanlar dışında kimse vahiy almaz imajını artırmak için büyük bir çete, yani manevi çete, din adamları bunu örttüler. Halbuki Kur'an-ı Kerim ortada. Yani şu an bile elimizde mushaf var. Orada evhayna diyor. Evhayna demek vahyetmek demek. Peki Kur'an'da bu havarileri görüyor muyuz? Görüyoruz. Yasin suresi yirmi bire baktığımızda oradaki iki, sonradan gelen üçüncüsüyle birlikte bir kasabaya iki tane elçi gönderdik. Sonra da ne yaptık? Üçüncüsüyle destekledik dediği e, tefsirlere bakarlarsa bunların İsa'nın havarileri olduğunu görürler. Şimdi öncelikle bir sofra meselesini açıyoruz bu şekilde. Bu sofra nedir? Bu sofra şudur. Hak kelamlarının hak katından, Rabbimizin indinden yeryüzüne risalet yoluyla kalplere mana olarak inen, sadırlara inen ve e, bunların kelimelere dökülerek, ifadelere dökülerek e, yazılması ya da okunmasına biz vahiy diyoruz. Peki neden ihtiyaç oluyor bu hak katından bilgilere? Şunun için ihtiyaç oluyor. İnsanlar beşeri noktalarda işte bakın her şeyi gizlemişler. Sanki Rabbimiz bir daha kesinlikle yeryüzüyle irtibata geçmeyecek diye insanlarda algı yaratmışlar. Yani Rabbimizin adeta ağzına bant yapıştırmak istercesine adeta hadlerini aşmışlar. Ee, Rabbimiz yeryüzüyle irtibatını kesti, son mesajını da sahabeyle verdi diye ağır bir imaj yaratmışlar. Peki bundan sonra hak sofraları geldi mi? Tabii ki geldi. Hak sofraları geldi. Ahmet Yesevi ne dedi? Hak'tan işittik bu, işitip bu sözü dedik işte dedi. Divan-ı Hikmet'te. Ya da Mevlana biz bu devrin Ahmediyiz dedi ve Mesnevi'yi yazdı. Biz bunlara şahit olmadık ama ben tarihsel birkaç örnek vereyim. Sonradan insanlar yine büyük bir maharetle, beceriyle sanki hak katından bütün iletişim kesilmiş gibi neredeyse insanların yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuzunu inandırdılar. Yani hak kelamları yeryüzüne inmez, vahiy kesilmiştir. Hatta hatta Kur'an-ı Kerim'de kadınların vahiy aldığı, Musa'nın annesine vahyettik, İsa'nın annesine, Meryem annemize vahyettik kelamları olmasına rağmen ne yaptılar? Kadınlara vahiy olmaz, vahiy sadece peygamberlere gelir gibi yine ayrı bir algı yaratarak arş ile yeryüzü arasındaki bağı kestiler. Yani internet hattına dinamit attılar. Anlatabiliyor muyum? Erişimi yok ettiler. Şimdi bu erişim yok olunca ne oldu? İnsanlar beşer fikirleriyle, zihinleriyle bulabildikleri kadar yollarını bulmaya çalıştılar. Bir takım insanlar mürşit aradı. İşte manada bize bir yol gösterici var mı diye. Tasavvufta aradılar ya da kitaplarda aradılar ya da hadislerde aradılar. Kimse hak katından bilgi geldiğini idrak edemedi. İşte bu sofra, Berrak Ahiler sofrası e, seçilmişlerin değil, görevlerini seçenlerin sofrası. Yani hak katında insanlar, bizler Berrak Ahiler bu görevleri talep ettik. Yeryüzünde de uyanış başladıkça ki şu anda bizim öğrendiğimiz sofra bilgisi yirmi yirmi beş milyon civarında görevli ruh ülkemizde var sadece. Bu görevli ruhlar tek tek uyanıyor ve hak katından mesaj alabilir hüviyette. Berrak Ahiler'de Rabbine döndü ve vehbi olan, yani Rabbimizin ikramıyla verilen, sadırlara verilen bu ilmi talep eden Berrak Ahiler sadırlarına bu kelamları alarak okumaya başladılar. İşte e, burada noktalıyım, kafi gelir zannediyorum. Berrak Ahi sofrası, hakikat sofrası. Yani şu anda bakın bir de Kur'an kavramını açıklayayım. Yeni gelenler bilmeyebilir bunu. Kur'an demek hak kelamının yeryüzüne e, sadırlara indirilmesi, melekut alemi vasıtasıyla Rabbimizin emriyle yeryüzüne indirilmesi ve okunması işidir. Kareya fiilinden gelir. İkra, ikra, kareya. İkra kelimesinin sadırdan okunması, yani ilmin sadırdan okunması, hak kelamlarının sadırdan okunduğu zaman ortaya çıkan bilgi Kur'an'dır. Ve her devirde, her zaman diliminde Rabbim ne zaman dilerse sadırlara bilgiyi indirir ve bu ahiler tarafından da okunur. Bu zamanda da Berrak Ahiler Hakikat Sofrası bu kelamları okuyor. Neden peki? Son bir noktayla tamamlayayım. Seni sabırsız görüyorum Tami. Bir an evvel
Ya burada bir sonra o takıldı Güllür Hanım. İşte ben
sözü sana sözü sana vereceğim. Müsaadenle tamamlayayım.
tamam.
Ee, ben de yayından e, müsaadenle ayrılacağım. Çünkü e, bu açıklamayı yaptıktan sonra inşallah sizler devam edersiniz. Peki neden indi? Hak sofrası neden indi? Çünkü insanlar zihinleriyle artık yollarını bulamayacak bir noktaya geldiler. Nizamı, ölçüyü unuttular. Rabbimiz nizamı ve ölçüyü hakikat bilgisiyle yeryüzüne yeniden veriyor inşallah bu sofra vasıtasıyla. Biz de tedricen yavaş yavaş gelen bu bilgilerle bu sofrada arınmaya başlıyoruz. Ee, kendine iyi bak Tami. Görüşmek üzere.
Teşekkür.